Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu eşlik ve benzerlik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf matematik ders kitabımızın 2. kitap arkadaşlar. 49. sayfasında yer alan 10. sıra sizde sorusu olacak. Arkadaşlar hızlıca hatırlatıyorum. Buraya oynatma meselelerinin linkini koyuyorum zaten. Bu kitabın tüm testlerini sayfa sayfa çözüyorum. Ayrıca bu görmüş olduğunuz konu anlatım videoları sınıf içi ölçüm metninde MEB örnek yazılı sorularında arkadaşlar ayrı ayrı oynatma siteleri kanalında mevcuttur. Hem matematik hem fizik bakmanı tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, yanda verilen DEF üçgeni de K ve L noktaları bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre EF uzunluğunun KL uzunluğunun iki katı olduğunu gösterin. Allah Allah. Sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Aynen şunu yapacağız. Ha B'de de diyor ki KL'nin EF'ye paralel olduğunu. Arkadaşlar bunun adı KL orta tabandır zaten. Şimdiden söyleyeyim ben sana. Orta taban deriz. Birazdan konuşacağız zaten. Bunda bu saatten sonra artık böyle bir şey gördün mü? KL buna paraleldir zaten söyleyeceğiz. Peki ispat edelim. Arkadaşlar şimdi gel şuraya X, buraya da X diyelim. Uzunluklar birbirine aynı. Şuraya da Y diyelim, buraya da Y. Arkadaşlar bak burasının güzel. Ha çok güzel, harika. Arkadaşlar bak şu açıda ortak bir açı. Bu açıya da alfa diyelim. Neyin ortağı? Şunun ortağı. Bak D, K, L üçgenine bak. Bir de D, E, F üçgenine. Bak aportta bekliyorum. Buraya bir şey yazacağım. Benzer yazacağım. Neden? Arkadaşlar bak X, 2X. Yani DE bölü DE bölü DE bölü DK eşittir DF bölü DF bölü DL. Değil mi? Bak 2x bölü x, 2y bölü y. Oran kaç? 2. 2 oranı var. Bu yeterli mi? Değil. Ayrıca arkadaşlar ayrıca bir de bak K, L, K, D, L açısının ölçüsü eşit. Kime eşit arkadaşlar? E, D, F açısının ölçüsüne. Aynı açıdan bahsediyorum. Bu durumda arkadaşlar kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar benzerliğinden ötürü Benzerliğinden ötürü işte şunu yazacağız. DKL üçgeni benzerdir DEF üçgenine. Konu kapanmıştır. Benzerlik oranımız da 2 arkadaşlar. 2'ye 1 böyle de yazabilirsin. Benzerlik oranımız da 2'dir. Dolayısıyla bunlar bu şey eşitse o zaman ez cümle EF uzunluğu bölü KL uzunluğu da 2 birimdir. İçler dışlar çarpımı yap, ne oluyor? EF uzunluğu, bak içler dışlar bunun altında gizli bir var ya. 2 tane KL oluyor. Harika. Mevzu kapanmıştır. Tamam mıyız? Tamam. Sevgili arkadaşlar, şunu ispat etmemiz neredeyse daha da kolaylaştı. Neden? Şu yüzden arkadaşlar, bu iki üçgen birbirinin benzeri ise demek ki karşılıklı açılarda birbirinin aynı olacak. Bu arkadaşla bu arkadaş, bak bu y'yi görüyor, bu da 2y'yi görüyor. Şu arkadaş x'i görüyor. Bak bu arkadaş da 2x'i görüyor. Zaten bunlar da ortak idi. Öyle değil mi? Güzel. Bu açıların ben eşit olduğunu da gördüm. Peki arkadaşlar bu açılara ne derim? Yöndeş açılar. Bu ne zaman oluyordu? Şu zaman oluyordu. Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine paralel olursa. Yani DKL açısının ölçüsü eşittir DEF açısının ölçüsüne. Abo, hemen şarja takayım. Kameranın şeyi bitiyormuş. Değil mi? DKL, DF eşittir. Aynı zamanda arkadaşlar DLK açısının ölçüsü eşittir DFE açısının ölçüsüne. Ez cümle bunlar birbirine eşit olduğu için KL doğru parçası paraleldir EF doğru parçasına. Bu da sonuçtur. Anlaştık. Harika. Nefis çözdük. Sıra sizdenin arkadaşlar ikinci sorusuyla devam ediyoruz. İkinci soruda gayet galaksiler arası bir soru var arkadaşlar. Pardon, galaksiler arası demeyelim de yıldızlar arası. Çünkü galaksiler arasında olmuyor ışık yılı. Aynı galakside de diyor ki yandaki yıldız haritasında KLMN yıldızların konumlarını birleştirerek KLM üçgeni oluşturulmuştur. Yıldızların konumu ve aralarındaki uzaklıklar ilgili bilgiler vermiştir. P ve N yıldızları KLM üçgenlerin kenarları üzerindedir. Güzel. Bu üçgenlerde verilmiş. Bakalım kırmızıyla yazmaya çalışayım. Bakalım gözükecek mi arkadaşlar? İnşallah da gözükür.
Arkadaşlar ışık yılı, ışık yılı, ışık yılı. Biz direkt şeyleri yazalım. PK uzunluğu. PK uzunluğu 6 ışık yılı. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şuraya çekeyim ben bu arkadaşı. Şöyle şurada çalışalım. Ama burada da şey oldu. O zaman şöyle çalışalım. Bizde hizmet bitmez. Hemen şuraya çekelim o arkadaşı. Temiz bir yere. Heh. Şöyle, şöyle, hatta daha düzgün şöyle güzel çalışalım değil mi? L, M, şurada bir P var. Şurada K var. Şurada da N var. N, burada da bir P var. Tamam mıyız? Tamamız arkadaşlar. Harika. Arkadaşlar PK uzunluğu 6. Yapıştırdık. Güzel. PL uzunluğu 10. Yapıştırdık. NK, NK, ha NK'nın tamamı 8. Dur sen bu kal. NM 4'müş arkadaşlar. Tam ortası o zaman burası. Şunu düzeltmiş olalım. Güzel çizmeye gayret ediyorum da o yüzden biliyorsunuz arkadaşlar mümkün olduğunca şey. Şimdi bak NM'yi yazıyorum. Burası N. 4 birim. NK'nın tamamı da 8 ya. Heh, şurası da 4. O yüzden böyle bir şeylik gösterdim. LM'de 14. Harika. Her şey verilmiş arkadaşlar ya, değil mi? Güzel, harika. 4'e 8, 8'e 16. Güzel. Tamam mıyız? Tamamız. Buna göre P ve N diyor arkadaşlar. Yıldız arasındaki mesafenin kaç ışık yılı olduğunu bulunuz. Hayda Atilla Mayda. Ben burayı nasıl bulacağım? Arkadaşlar şimdi hemen zıplama. Bak nereye zıplama? Şurada gördüğün üzere bu buna, bu buna, bu da buna oranlı ya. Sakın burada, bak sakın burada ona atlama. Bunun buna oranı, bunun buna oranı falan değil. Çünkü neden? Bak aynı oran yok. 4'e 8, 6'ya 16. Aynı oran yok ki. Yok. Ama başka bir şey var. Onu da sen yakalayacaksın. Bak bu ortak açılar. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşım iyi bak. Büyük üçgende sonra fark ediyoruz tabii. Bayağı bir baktıktan sonra. MK'nin uzunluğunun KN'ye oranı 8'e 4 değil mi bak? 8'e 4. 2 birim. Aynı zamanda arkadaşlar bir dakika ya niye öyle yaptın Şimşek?
Bir dakika ya, 8 neresi ya? NK. Ya aman Şimşek ya. 8 şurasıymış ya. Aman. Sen de 8 burasıymış. NK işte. NK 8. Güzel çizeyim derken kendini şeye soktun. Değil mi sevgili arkadaşım? Aynen öyle. Sen oradan zaten bağırıyordun. Hocam ne yapıyorsun ne yapıyorsun diyordun. Şimdi uyandık. Heh, şimdi oldu 8 4. Arkadaşlar bak Allah'tan şeye dikkat ettik. Şimdi şunu fark ediyorum işte. Bak 8 burası, burası 16 ya. 2 katı. Şurası 6, burası da 12. Onun 2 katı. Ha, bak sen. Yani MK bölü bak şu MK'nin şuraya PK'ye oranı. Arkadaşlar kaça kaç? 12'ye 6 değil mi? 2 katı. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar KL'nin PK'ye PKL'nin KN'ye oranı. Bak burası da 16. Burası da 8 değil mi? Güzel. Arkadaşlar elimde bak ikisinin oranı 2, kenarlar oranı 2 olan bir durum var. Aynı zamanda arkadaşlar LKM açısının ölçüsüyle PKN açısının ölçülerinde eşit olma durumu var. Yani şu açı ortak açı. Harika. Ben buradan ne sonucunu çıkartırım arkadaşlar? Kenar, açı, kenar benzerliğinden dolayı değil mi? Bu durumda derim ki ben KPN üçgeni benzerdir. K'yi yazdım. Önce K'yi yazmam lazım. KPN yazdığıma göre KML. KML üçgeni. Konu kapanmıştır. Bu durumda arkadaşlar hemen şuradan da hareketle eşittir. LM uzunluğu bölü PN uzunluğu da 2 olacaktır. Çünkü benzerlik oranını 2 buldum. Bu durumda arkadaşlar bu arkadaş 14 ise bu buradan bağırıyor ben 7'yim diye. Değil mi? Hemen yazalım o zaman. Matematiksel olarak da hop şimdi buradan şöyle devam ediyorum. LM'yi 14 bulduk. 14 bölü PN eşittir 2. Dolayısıyla PN uzunluğu eşittir 7 ışık yılı. <laughs> Neredeyse santimetre yazacaktım. Çok ayıp olacaktı yıldızlar arası. Anlaştık. Güzel. He arkadaşlar bak burada bir üçgen içerisinde böyle kesen olduğu için her zaman da böyle olmaz ha. Böyle bak bizden gizlenmiş Büyük araştırmalarımız sonucunda bulduk. Yani bu arkadaşın bu arkadaşa oranı olduğunu görmek falan öyle her baba yiğidin harcı değil aslında. Hani göremediysen üzülme. Bunun buna oranı, bunun buna oranı. İki katı gördüm. Ulan arkadaş bir de ortak açıları var bu arkadaşların. Benim için konu kapanmıştır. Tamam. Kaç ışık yılıymış? 7 ışık yılı. Işığı göndersen 7 yıl sonra oraya varıyormuş. Bu o demek. Yani inanılır gibi değil. Yani ışığın 300 bin kilometre saniye hızı ait olduğunu, yani sahip olduğunu düşünürsen korkunç rakamlar. Arkadaşlar buralara oynatma listelerini koydum. Oynatma listesi sekmesinden de ulaşabilirsiniz. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım herkesin hoşuna giden, faydalı olan bir video olmuştur. Bazılarınızda bir aydınlatma yaşatabilmişimdir. İzlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.